Eminevim ailesi Ramazan ayında bir aradaydı. İftarda aynı sofrada buluştuğumuz, dualarla Ramazan ayının coşkusunu yaşadığımız, güldüğümüz, özlem duyduğumuz,
İnsan mutlu olabilmek için kesinlikle çalışması lazım. Ama bu çalışmada kazan kazan üzerine oturtmak lazım. Yani hep ben kazanayım değil, karşılıklı kazanalım.
birlikte kazandığımız, dostlarla bir arada olmanın tadını çıkardığımız, el birliğinin gücünü yaşattığımız bir Ramazan ayından tarifsiz mutluluklarla dolu bu bayrama ulaştık. Ramazan Bayramımız kutlu olsun. Elbirliğiyle nice mutlu bayramlara.